Balık eti diğer etlerden farklı olarak N üç ve omega üç şeklinde adlandırılan doymamış yağ asitlerini fazlaca içerir. Doymamış yağ asidi içeriği fazla olan yağlar kalp ve damar sağlığı açısından en az riskli olanlarıdır. Bitkisel yağlar hayvansal yağlara göre daha fazla doymamış yağ asidi içerirken hayvansal gıdalardan bu yön, bu yönüyle en sağlıklı olan balık etidir. Balık etindeki yağ asitleri çocukların sindirim sisteminde ve beyin sağlığında önemli rol oynar. Bunların bebeklik döneminde eksikliği durumunda ileriki yaşlarda depresyona yakınlık bile görülebilmektedir. Balık tüketiminin yetişkinlerde kalp ve damar sağlığının korunmasında önemli rol oynadığı da yapılan araştırmalarla ortaya çıkmıştır. Balık yağındaki yağ asitlerinin anne sütünde de bol miktarda bulunması aslında balık etinin öneminin anlaşılması için yeterlidir. Sağlığımız adına bu derece faydalarla donatılmış ve, ve istifademize sunulmuş olan bu gıdanın mümkün olduğunca tüketilmesi ve alırken taze olmasına dikkat edilmesi gerekir.